Niye topluyorsun?
Görmeye dayanamıyorum çünkü. Ne fotoğrafına bakabiliyorum, ne de ona ait başka bir şeye. Başka çocuklar giysin dedim. Azimet Hanım ihtiyaç olanlara vereceğim.
Eşyalar insanlardan daha uzun yaşıyor.
Serhat da gelince görsün istemiyorum. Canı daha çok yanacak.
Herkes de abimin çıkacağından çok emin.
Serhat'ın bir suçu yok ki. Onun yerinde kim olsa aynı şeyi yapardı.
Deniz, yanımda ol, taziyeye gelecekler.
Tabii Azimet Hanım.
Sen de toparlan. Kocasını ağlıyor, o adamın yasını tutuyor demesinler.
Ben bir aşağı inip bakayım Işık'ın başka eşyası kaldı mı?
Kör kurşun işte. Hiç yoka gitti çocuk. Allah sabırlar versin. Çok zor. Bir yandan torun, bir yandan Serhat Bey.
İşte biz de acımızdan kalkıp gidemiyoruz yanına. Ama tez zamanda çıkacak oğlum. Suçsuzluğu anlaşılacak.
Kafasına sıkmış diyorlar.
İzninizle. Ay.
Kızım iyi misin?
İyiyim.
Bu da garibim.
Ne yapsın? Hangi birine yansın?
O katil kocasına yanmıyordur herhalde.
Deniz kızım, Menekşe sana bir papatya çayı yapsın, sakinleşirsin.
Hanımım, Firdevs Hanımlar geldi.
Biz kalkalım o zaman.
Tekrar başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Azimet kardeşim başın sağ olsun. Çok üzüldüm, çok.
Sağ ol kardeşim. Buyur.
Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Herkes suratıma sanki Işık'ı ben öldürmüşüm gibi bakıyor. Kimse beni umursamıyor. Kimse benim acımı düşünmüyor. Ben iki canımı da toprağa verdim anne. Sizin canınız bir yanıyorsa benimkisi bin yanıyor. Benim sana ihtiyacım var. Senin benim yanımda olman lazım. Babamın değil, benim yanımda olman lazım.
Utanmadan hala o adama kocam diyorsun. Bu kadar zavallı olma Suhandan.
Sensin zavallı be. Sen o çocuğa sığındın da girdin bu eve. Ne oldu? Işık senin umurunda mıydı? Serhat abime yamanmak için kullandın küçücük çocuğu. Ne oldu? Şimdi bu sinirin de kozun kalmadı diye elinde.
Sen ne biliyorsun anneliği be? Kızım benim tek ışığımdı. Ve senin şimdi utanmadan ağladığın o adam benim ışığımı söndürdü. Beni karanlıkta bıraktı.
Hadi ya.
Biraz zaman geçsin. Acın dinsin. Bulursun bir adam. Aydınlatır seni.
Sen nasıl konuşursun benimle böyle?
Nasıl konuşuyorum, yalan mı?
İnşallah iyi günlerde görüşelim.
İnşallah.
Özür dileyeceksin benden.
Yok ya, ne özür dileyeceğim? Sen benden özür çekil. Çekil.
Bilmiyorum. Özür dileyeceksin benden. Hayatta bırakmam seni.
Özür falan dilemem. Sen benden özür. Çek şu ellerini bakayım.
Kusura bakmayın.
Yok zaten biz de gidecektik. Tekrardan başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Işık falan umurunda değil senin. Bütün derdin o katil kocan.
Işık senin umurunda mı?
Evet. O benim kızım. Beni sana özür dilemeden.
Ne özür dilemiyorum? Özür dileyeceğim.
Ben bunu merak etmiyorum.
Öyle de bir hak ediyorsun ki.
Ne oluyor burada? Ne oluyor? Herkes bizi konuşuyor. Herkesin gözü üstümüzde. Milletin ağzına laf mı vereceksiniz?
Onu görmeye tahammül edemiyorum.
Defol git o zaman.
Gitmiyorum. Ben bu konağa çocuğumu gömdüm.
Yeter! Kaybolun gözümün önünde. Ayıp yahu. Ayıp, utanın. Yazıklar olsun size. Ha, gidin, yasınızı yaşayın. Başımdaki dert yetmiyor, bir de bunlarla uğraşıyorum. Ya, rezil olduk Firdevs Hanım'a. Rezil olduk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.